Değerli protokol, beyefendiler, hanımefendiler, sevgili öğrenciler, hepiniz toplaşuvumuza Qırım Tatarca söylüyorum, hoş geldiniz. Size bir yaşında ana vatanı Kırım'dan sürgün olan, 52 yaşında vatan Kırım'a geri dönen ve maalesef 72 yaşında tekrar ana vatandan sürülen, şu anda sürgün hayatı yaşayan, dünyada en büyük insan hakları savunucusu konumunda olan Sayın Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun selamlarını getirdim. Ve düşünün, bir ülkede meclis kapatılırsa o ülkenin hali ne olur? Bizim dünya Türklerinin, Kırım Tatarlarının tek temsil organı olan Qırım Tatar Milliy Meclisi kapatıldı. Onun başkanı da Sayın Refat Çubar sürgün edildi. Kendilerinin özellikle Necmettin Erbakan Üniversitemizde bu organizasyonu yapanlara, emeği geçenlere hepsine ayrı ayrı teşekkürleri var. Onların selamlarını iletiyorum. Lütfen kabul buyurun. Değerli misafirlerimiz, bugün 10 Aralık İnsan Hakları Günü. İnsan hakkı dünyada 1948 yılında kabul edilirken her bireyin yaşam hakkı olduğunu, sonsuz özgürlüğü olmadığı, belirli bir prensiplerde hareket edilmesine dair çeşitli kararlar alınmış ve bütün dünya bunu uygulamış. Maalesef Birleşmiş Milletler'in aldığı bu kararlar İslam coğrafyasında özellikle Gazze'de, Kırım'da, Türkistan'da uygulanmıyor. Buradaki insanlar hep zulüm altında iniyorlar. Bizim şu anda biraz sonra bu bilgileri çok teferruatlı verecek olan Sayın Doçent Doktor Ranetta Gafarova size aktaracak. Ancak bizim şu anki milli mücadelemiz 1240 tane olan camimiz 300'e indi. Kırım'da camiye giden insanlar fişleniyor. Milli mekteplerimiz her gün aranıyor. Evinde bir hadis-i şerif kitabı bulundurana 5 yıl ceza veriliyor. Sizler gibi 28 tane gencimiz 25 Şubat'tan bugüne kadar 6 ay 7 ay içerisinde infaz edildi. Rusya'da Putin'in haberi olmadan bir sinek dahi uçmaz. Bunlar hepsi Putin'in kontrol altında. Bu insanlar yalnızca Müslüman oldukları için, Türk oldukları için, bu kimliğe sahip oldukları için infaz ediliyor. Oradaki insanların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden, sizlerden tek istediği bu tür toplantıların yapılması, onlara manevi bir destek ve dua. Başka hiçbir şey değil. Teşekkür ederim. Sabırla dinlediğiniz için.
Konferansımıza başlamadan önce siz değerli konuklarımızı bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı ile Kırım Marşı'na davet ediyorum.
Sönmez bu şafaklarda yüzen ak sancak, sönme benim yurdumun üstünde tütenmez sancak o benim milletimin yıldızı parlayacak o benim, bir o benim milletimin ancak. Sana kurban olayım, çekeni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma birine, bu şiddet bu celal sana, ona dökülen kanlarımız sana helal hakkıdır. Hakka tapan milletin istiklal. Tapan milletin istiklal.
Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege. Bilip turıp milletiniñ köz yaşını silmege. Bilip turıp milletiniñ köz yaşını silmege. Bilmey körmey biñ yaşasam, Qurultayda han bolsam. Bilmey körmey biñ yaşasam, Qurultayda han bolsam, yine bir gün mezarcılar kelir meni kömmege. Yine bir gün mezarcılar kelir meni kömmege.
Gafarova, 2009 yılında Rus dili üzerine hazırladığı doktora tezini savundu. Rusça kelimeler konusunda 25'ten fazla bilim konusunda dersler vermektedir. Hocamız Ranetta Gafarova'yı konuşması ve sunumunu yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar, sayın rektör yardımcısı, rektörümüz. Ondan önce selâmlarnı aytmaq içün bu videonı baqıñız, soñra men kendi çıqışımnı açarım.